Bugün videomuzda sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi öncelikle en çok kupa en çok en çok ve Spike'la bir oynayalım. Herkes başıma da şöyle bir Spike'la bir tur atalım. Ondan sonra El Primo ile görevim var. O yüzden El Primo başlı oynayacağım. Neyse ben gidip şu iki üç alayım. Bakalım kimse saldıracak mı? Şimdi Bale saldırdı. Bale kaşınma. Bale abi yapma. Max. Her şuna bakısın. Açılsın. Allah. Abicim Leon, Leon, Max filan. Leon güzel taktik uyguluyor. Leon abi yapma. Leon abi, Leon abi yapma. Leon abi. Sana Allah arkadaşlar özür dilerim. Yedinci olduk ya. Neyse El Primo ile görevim vardı. El Primo ile iki görevimi yapayım ya. El Primo ile arkadaşlar görevler diyelim. Gördüğünüz gibi bir tur maç, bir maç kazanmam gerek. Soygunda yapmayacağım. Arkadaşlar ben direkt e, ben direkt fırtınalı çayırda gireyim arkadaşlar. E, seviyorum ben. Arkadaşlar yanımda Crow var. Yanımda Mecha Crow. Karanlık Mecha değil. Altın Mecha da değil. Yanımda da beyaz Crow. Abi arkadaşlar Crow'lar kaynıyor. Benim de karanlık Mecha Crow'um var. <laughs> Gösteririm birazdan. Ege Berat yapma bak. Ege Berat senle görüşürüz. Bak, T R K Bravo. Tarık Bravo mu? Bu da Türkiye Bravo. James Daniel'i tokat atmış. Şimdi Türkiye mi Tarık mı ne? O Bravo beni birazdan tokat atacak. Adamı değerlendiriyorum. Bak kardeşim yapma. Arkadaşlar inşaatçıların ses geliyor. Özür dilerim. Arkadaşlar sıkıştırıldım. İki crow, iki crow sıkıştırıldım, sıkıştırıldım. İlk dörde girmem gerek. Üç pro kardeş beş. Yapma be. Yapma aga, benim için yapma. Yapma, yapma. Bu arada arkadaşlar korkunç kasam adlı e, işte bu kulübe katılabilirsiniz. Böyle. Ayağım kim yaptı?
Pardon. Arkadaşlar şimdi ee, evet, Primo'yla bir beşik kenarda beşikte sallayalım onları. Güzel. Sonra <laughs> olacaklardan bizim bir vallanmaya çıktı ya. Colt orada tek başına mücadele veriyor. Colt için yakın bugün. Rip mezara gömüyor. Dur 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 dur. Arkadaşlar inşallah trick shot atarım da çok güzel olur. Saçma biraz. Haydi Colt haydi. Çok yaşa Colt, çok yaşa. Haydi Colt, haydi Colt. Allah ya. Videoyu beğenin. El Primo baş, El Primo baş, El Primo baş, Pembaş, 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 El Primo baş. Yes, yes, yes. Ben ne diyorum ya? Frank abimiz yaktın çıramızı. El Primo da geldi. Bizimkiler zar zor mücadele veriyor. El Primo baş mı gol mü? Evet, S H. Ya. E H S. Raider ver, Raider ver, Raider ya, Raider. Kralsın be, başa belasın, ver o topu. Ver o topu, kaşınma. Ben de iyileşmesin diyeceğim ya. Ver kaşım. Ver mezarcı. Abi mezara gömdüler ya. Adam kendi önünü kırdı. Ben buna şokum. Neyse tamam. Kırmasa ne yazar ki? Abi abi arkadaş, arkadan gelen seslerden dolayı özür dilerim. Frankenstein'ı bari ikinci yapmayın. Gururumuz o. O gururumuz. Neyse. Tamam be tamam, bırak işte bu işleri.
Arkadaşlar bu arada şöyle göstereyim. Ee, Brawl Pass'i alacağım. Şu taşı aldıktan sonra. Şuradaki yirmiyi görüyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra Brawl Pass gelecek. Şu an burada keseceğim. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar geri başlatıyorum. Şimdi fırtınalı çayıra gireceğim. Bir daha deneyeceğim. Bu son deneyişim olmadı arkadaşlar. Ne bileyim. Bir şey deneriz. Biter ve biter arkadaşlar. Piper abla çomu yapacak ya. Pam abla. Cox iki. Pam abla yak. Pam abla için Ee, Prima baş. Aha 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 aha. Primo. Arkadaşlar. Kuamar. iki bin yirmi bir, iki bin yirmi bir geçiyorum. Başımda ben orada bilmiyorum ama Piper abla beni öldürecek gibi mi? Öldü. Daha Piper burada değil mi? İşte ben kafayı yerim. Moh amir. Karşıma amirim yapma ya. Şunu. Arkadaşlar ben öldüm. Ben öldüm. No, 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 no. Arkadaşlar kendimi gaza atıyorum ben. Allah'ını sizi seversiniz biliyorsun. Bu adam sen öldürürsün bul. Vallahi biliyorsun abi. Abi benim günahım yok. Abi ben ne yaptım abi. Abi. Abi benim günahım neydi abi. Abi günah keçisiniz. Biliyorsunuz. Yes arkadaşlar bu öldü. Evet, birincilik mi, ikincilik mi, üçüncülük mü, dördüncülük mü? Muhammed yapma. Leon ve Muhammed bana kalıyor. Muhammed'e yallah diyelim derken no beni tokatladı. Mafyana bak arkadaşlar, no yarışma görmez. Benim saçlı bir izleyelim ya, merak ettim. Muhammed yazık ya, orada tıkandı. <laughs> Bay bay karşımda Leon. Arkadaşlar gelin biraz. Ee, bu arada arkadaşlar size kanalımı zaten gösterecektim. Bekleyin arkadaşlar. Nerede kralım? Çok kolay işte benim kralım ya. Arkadaşlar ben çok kralım. Arkadaşlar sonda size bir kutuyu göstereceğim. Açılışını görevi yapıp sonra geliyorum. Bye bye. Arkadaşlar şimdi tura girdim. Bekleyin. Büyük kutuyu ben size göstereceğim. Bekleyin. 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 Sadece bekleyin. Arkadaşlar ben en iyisi bir takımda beş maç yap diyor. Ben en iyisi gidip arkadaşlar Pınar Gamer diye bir komşumuz var. Onu davet edeceğim. Onunla oynayacağım. Onu bekliyorum. Bekleyin. Tıklıyor da bir, e, kaç bin, yüz bin hasar verin diyor. Ben bir tek hesaplaşma denedim olmadı. E, iki kez, on kez pardon, on kez tekrar oynamayı. Az görevim var. O bir kutuyu sizin yanınızda açacağım. Bekleyin. Arkadaşlar takıma katıldım. Şu an bekliyorum ben. Ay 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 ay. Ya çık git karşım ya. Aman diye çıkıyorum. Pınar Gamer G G oyuncu katıldı. İlla ben bunu yapayım değil mi? Neyse ben hazırda değilim ha. Bekleyin. Kesiyorum burayı. Bam. Ha kesmemişim lan ben. Arkadaşlar kolay gidebilir şimdi oyuncu. Tabii görev yaptıktan sonra geliyorum. Video akşam da gelebilir arkadaşlar, bilmiyorum. Evet ama da biraz biriktirip gelebilirim.